Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Sony telefon şifresini unuttum, ne yapmalıyım sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle takipçilerimizle birlikte Sony telefon ekran şifresini unuttuğunuz zaman bunu sıfırlamanız gerekiyor. Şifremi unuttum butona bastıktan sonra şifreyi sıfırlama ve kaldırma işlemini gerçekleştirmeniz gerekmekte. Yapmanız gereken sizlere bahsettiğimiz bu aşamaları takip etmek. Sony telefon şifresini unuttuğunuzda şifremi unuttum butonuna basın. Daha sonrasında şifreyi sıfırlama seçenekleri karşınıza gelecek. Gerekli aşamaları buradan takip edebileceksiniz. Bu videomuzda sizlerle takipçilerimizle birlikte Sony telefon şifresini unuttum, ne yapmalıyım sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.